Bugün sizlere Öklit bağıntılarını anlatmaya başlayacağım. <clears throat> Pisagor'dan sonraki konumuz Öklit bağıntıları. Pisagor'da ne vardı? Bir tane dik üçgen vardı. O dik üçgende işte kuralımız a kare artı b kare eşittir c kare kuralımız vardı değil mi? Öklit'te bir dik üçgenin içinde başka bir dik üçgen olması gerekiyor. Yani diklik yüksekliğin köşesinden, şu A köşesi var ya, A köşesinden aşağıya doğru bir H dikmesinin inmesi lazım. Bunu gördüğümüz zaman Öklid'i kullanabiliyoruz. Genelde bu aslında benzerlikten ve üçgende alandan geliyor bunun kuralları. Şöyle diyelim, buraya C kenarı diyelim. Buraya B kenarı diyelim. Şurası A kenarı olacak bu durumda. Buraya P diyorum. K diyorum. Şuraya da H diyelim. Şimdi şuna dikkat edin. B ile K önemli burada. C ile P. Şimdi 3 tane kuralı var Öklid'in. Birinci kural şu. H kare eşittir P çarpı K. Yani şu kısmın karesi eşittir P çarpı K. Genel olarak bu kuralı pek karıştırmıyorsunuz zaten. Karıştırdığınız diğer kurallar oluyor. İkincisi ne? Bakın B'nin karesi değil mi? B'nin karesi kendi tarafındaki parça K çarpı tabanın tamamı. Tabanın tamamı da ne? A olacak. C'nin karesi, bu ikinci kuraldır bu da. Aynı kural çünkü. C'nin karesi kendi tarafındaki parça P çarpı yine tabanın tamamı. Bu ikinci kuralı bazen karıştırabiliyorsunuz. Bu iki özellik de üçgende benzerlikten geliyor bu arada. Yani bunları ezberlemeniz lazım ama yani ezberlemeden bir şey yapamayız. Yani benzerlikten çıkartmaya çalışmak falan çok şey olurdu. Hani çıkartılır da ama ders soru çözerken bunları çıkıp da benzerlikten çıkartmaya çalışamazsınız. Üçüncü kuralımız ne? Üçüncü kuralımız da H çarpı A eşittir B çarpı C. Bu da şeyden geliyor. Üçgende alandan geliyor. Yani üçgende alanda B çarpı C'nin yarısı ABC üçgeninin alanını verir. Aynı şekilde H çarpı A'nın da yarısı ABC üçgeninin alanını verir. Burada bölü ikileri kullanmazsanız şu kural geliyor. En çok unutulan kural bu. Şunu söyleyeyim. Eğer ki size H sorulmuşsa ve bulamıyorsanız muhtemelen üçüncü kuraldır o zaten.
Bunlara nasıl çalışacaksınız? Bir kere bunlar olmadan olmaz. Çünkü Pisagor geometrinin üçgenler bölümü çok önemli. Üçgenlerin içinde de Pisagor'la Öklit özellikle çok önemlidir. Niye? Çünkü bunlar olmadan soru çözemezsiniz. Soru çözülmez. Şimdi bunu ezberlemek için şu işaret içine aldım ya. Bu bölgeyi mutlaka şey yapın. Evinizde bir post-it hazırlayın. Bir masanızın bir köşesine koyabilirsiniz. Buzdolabına koyabilirsiniz. Yani çalıştığınız ortama da koyabilirsiniz. Başka yere de. Ama bunu ezberleyebilmek için mutlaka yanınızda bir yerlerde bulunsun. Şimdi kuralları bilmek de soruları çözmek için yeterli olmayacak. O kuralları uygulayabilmek de ayrı bir kabiliyet. Şimdi bazı basit sorular yapalım. Bunlar karşınıza nasıl gelecek onları görelim. Şöyle bir dik üçgen vereyim. A diyelim. Tepesine. A, B, C, D diyelim buraya. Bunlar farklı şekillerde karşımıza gelebilir. Bunu şöyle yapayım. Böyle geldi diyelim. Birkaç tane buradan soru hazırlayacağım şimdi. Şimdi mesela en basitinden ne olabilir? Geldi buraya 4 dedi. Buraya 8 dedi. H nedir diye sordu. Böyle bir durumda birinci kuralı uygulayacaksınız. Nedir birinci kural? H'ın karesi eşittir şu tabandaki parçaların çarpımı. 4 çarpı 8. H kare buradan yani 4 çarpı 4 çarpı 2 dersiniz. Karekök içine aldığınızda H ne gelir? 4 kök 2. Bunu zorlaştırmak için ne yapabilir? Yani x'e x artı 3 der mesela buraya. Tamam mı? Buraya da 3 kök 2 dedi diyelim. Yani eğer köklü sayılarla veya özdeşliklerle atıyorum sıkıntınız varsa bu kadar basit bir soruda bile takılabilirsiniz. Zaten bir de şunu da söyleyeyim. Öklit size adam hiç kimse gelip de size şunu sormayacak. Kitaplarda bazen böyle basit sorularla karşılaşabilirsiniz ama ÖSYM bunu size sormayacak. Şöyle yapacak. Bunu sorunun içinde gömülü olarak gelecek. Mesela çokgenler konusunda gelecek bu. Çember konusunda gelecek. Analitik geometride gelecek. Anlatabildim mi? Sizin o yüzden Öklit konusunda çok iyi olmanız gerekiyor ki bunlar soruların içinde gömülü geldiğinde rahatça çözebilirsiniz. Şimdi aynı kuralı uygulamanız lazım. Aynı kuralı uygulayacağız ama bakın kural ne? H'ın karesi eşittir tabandaki parçalar değil mi? Yani H burada ne? 3 kök 2.
3 kök 2'nin karesi eşittir x çarpı x artı 3. 3 kök 2'nin karesi nedir? 3'ün karesi 9 çarpı kök 2'nin karesi 2 eşittir x çarpı x artı 3. Bu da 18 eşittir x çarpı x artı 3 demek. Bakın burada oluşan ikinci dereceden denklemi de çözebilirsiniz. Veya x'e sayı değeri de verebilirsiniz. Şimdi burada x tam sayı çıkacaksa bakalım x kaç olabilir? Hangi sayıyı 3 fazlasıyla çarparsam 18 verir? 3 değil mi? Bakın x'e 3 verirsen burası 3 çarpı 6 olur ve 3 çarpı 6 18'dir. O zaman x nedir deriz? 3. Bunu başka nasıl zorlaştırabilir? Burada mesela x diyebilir. 2x diyebilir buraya da. Başka bir şey verebilir. Buraya da atıyorum 12 verdi diyelim. X kaçtır? Onu bulalım. Yine aynı kuralı uygulayacaksınız. 2x'in karesi eşittir x çarpı 12. 4x kare eşittir x çarpı 12 gelecek. Burada x'ler sadeleşir. X'ler sadeleşir. Şu x'le, ah çok ince. Bu x'le buradaki kare gider. 4x eşittir 12. 4x eşittir 12. Her iki tarafı da 4'e bölün. X eşittir 3 gelir buradan da. Şimdi bir sonraki kısma geçelim. 2 diyelim, 3 diyelim. AC kaçtır? Burada da ikinci kuralı kullanacaksınız. İkinci kural neydi? X'in karesi, yani x'in karesi kendi tarafındaki parça çarpı tabanın tamamı. X'in karesi eşittir 3 çarpı tabanın tamamı kaçtır? 5. X buradan x kare 15 gelir. X eşittir karekök 15 olur. Sol tarafı da sorabilirdi. Mesela sol tarafa da y diyelim. Y'yi bulalım. Y'nin karesi nedir? Kendi tarafındaki parça 2 çarpı tabanın tamamı. Y buradan y kare 10, y eşittir kök 10 gelir. Bunu zorlaştırmak için mesela ne yapabilirdi? Şöyle yapar. 2 verdi diyelim. Şöyle düşüneyim. Burası 2 kök 3 olsun. X nedir diye sordu. X bu tarafta da sorabilir. Bu durumda yine ikinci kuralı uygulayacağız. 2 kök 3'ün karesi kendi tarafındaki parça çarpı tabanın tamamı. 2 kök 3'ün karesi eşittir kendi tarafındaki parça çarpı tabanın tamamı. 2 kök 3'ün karesi nedir? 2'nin karesi 4 çarpı 3 eşittir 2 çarpı 2 artı x. Burada sadeleşme olacak. 2 ile 4 arasında burası 2 olur. Değil mi?
6 eşittir 2 artı x. Oradan 4 eşittir x gelir. Bu sefer bu tarafı x versem, x verdim diyelim orayı. Şurası 4 olsun. Bir dakika. Burası da kök 21 olsun. Yine x'i soralım. Yine aynı şeyi yapacaksınız. Kök 21'in karesi. Kök 21'in karesi eşittir. Tabanda kendi tarafındaki parça x çarpı x artı 4. Buradan 21 eşittir x çarpı x artı 4 gelir. Yine ne yapıyoruz? X yerine ne verirsem 21 olur veya ikinci dereceden denkleme gidip onu çözeceksiniz. Şimdi x'in yerine kaç verirsem 21 olur. Dikkat edin, 3 verirsem bu 3 çarpı 7 oluyor ve 27 sağlanıyor. O zaman x neymiş? 3'müş. Şimdi gelelim şuna. 4 verdi, 6 verdi diyelim. AD nedir diye sordu. AD nedir diye sordu. Şimdi böyle sorularda biraz sıkıntı yaşıyorsun. Çünkü burada üçüncü parçayı soruyor, değil mi? H kare eşittir P çarpı K kuralından bulmuyoruz bunu. H kare eşittir P çarpı K kuralından bulsaydık kolay olacaktı. Ama üçüncü kuraldan bulacaksınız. Genelde de öğrencilerin, yani sizlerin en çok takıldığı soru modeli de bu oluyor. Aklınızda bulunsun. Ne dedim ben size? H'ı bulurken zorlanırsanız üçüncü kuraldır. H diyelim buraya. Önce Pisagor yapmam lazım. Direkt Öklit kullanamıyorum. Bakın, önceki sorularda direkt Öklit yapmıştım. Bunda Pisagor da uyguluyorum, değil mi? Sorularda genellikle direkt bir Öklit uygulamayacaksınız zaten. Hemen hemen her soruda Pisagor veya Öklit'i uygulamanız gerekecek geometride. O yüzden bu iki kural çok önemli. Şimdi 4, 6 önce Pisagor uygulayalım. Ne yapıyorum? Sadeleştirme yapıyorum. Yani Pisagor'u uygulayacaksanız önce kenarları bir sadeleştirin. 4'e 6 mı? 2 ile sadeleştirin. 2, 3. 2 ile sadeleştirdim. 3'ün karesi 9. 2'nin karesi 3'ün karesi artı 2'nin karesi 9 artı 4'ten 13 değil mi? Demek ki burası karekök 13'müş. Eğer bu karekök 13 ise bakın soldaki üçgen, yani orijinal benim verdiğim üçgen şu üçgenin 2 katı. O zaman BC uzunluğum 2 kök 13 olmak zorunda. Orası 2 kök 13 oldu. Şimdi sorunun çözümüne geçelim. Olayımız ne burada? Öklid'in 3. kuralı 4 çarpı 6 eşittir h çarpı 2 kök 13 olacak. Buradan 2 ile 4 sadeleşir. 2 kaldı. 2 kere 6 12 eşittir h çarpı kök 13. H buradan 12 bölü kök 13 gelir. Cevap bu. Şimdi Öklit çok kolay bir konu aslında ama ben mesela şekilleri hep böyle verdim ama sorunun içinde gömülü gelecek. Yani üçgen bazen şu şekilde gelecek atıyorum.
Farklı varyasyonlarla gelecek. Şekiller dönecek. Şekiller döndüğünde de yapabilmeniz için şu benim size çözdüğüm örnekler hiç böyle teklemiyor olmanız lazım. Bu arada sadece böyle dinleyip geçmeyin. Eğer ki buralarda zayıfsanız şu benim çözdüğüm her soruyu bir kağıda yazıp tek tek çözün. Kağıda yazıp çözmezseniz olmaz yani, bir şey öğrenme sadece dinleyerek gerçekleşmez. Şimdi buraya 6 diyelim, buraya 8 diyelim. Bu sefer hem AD'yi bulalım, hem BD'yi bulalım, hem de DC'yi bulalım. Ama Öklid'in kurallarını uygulayarak bulacağım ben. Yani başka bir Pisagor'la falan bulmayacağız. Şimdi soruyu da aşağıya alayım. 6, 8. Öncelikle hipotenüsü bulmam lazım. Hipotenüsü bulmadan bu parçalara geçiş yapamıyorum. Ha, bu arada bir şey daha söyleyeyim. Bakın. Mesela 1, 2, 3, 4, 5 tane doğru parçası var burada, değil mi? Öklid'in olayı şudur. Bu 5 doğru parçasından size herhangi ikisini verirse, hangi ikisini verdiğinin hiç önemi yok. Ben burada bunları verdim. Diğer üçünü bulabiliyorsunuz. Mesela AD, AB ile DC'yi de verseydim diğer 3 parçayı bulabilirdiniz. Anlaştık mı? Bunu unutmayın. 5 parçadan ikisini verdim, diğerlerinin tamamını bulabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle bu 6, 8, 10 üçgeni değil mi? AD'yi bulalım. AD'yi nereden bulacağım? Üçüncü kuraldan. AD çarpı 10 eşittir 6 çarpı 8. 6 kere 8 48'dir. AD ne olur? 48 bölü 10. O da 4,8. Gelelim BD'yi bulmaya. Bakın BD'yi bulacağım değil mi? Burada BD sol tarafta. Sol tarafta olduğuna göre 6'nın karesi. 6'nın karesi neydi? Kendi tarafındaki parça yani BD çarpı tabanın tamamı. Buradan BD ne olur? 36 bölü 10 yani 3.6 olur. İşte burayı 3.6 buldum. İstersen BC'den yani 10'dan 3.6'yı çıkartıp DC'yi de bulabilirim ama öyle yapmayacağım. Ben Öklid'i kullanmak istiyorum yine. Şimdi Öklit 8, 8'in karesi ne olacak? 8'in karesi kendi tarafındaki parça yani DC çarpı tabanın tamamı. Buradan 64 eşittir DC çarpı 10. Buradan da DC ne olur? 64 bölü 10 yani 6.4. Başka bir soru yazayım. Yazacağım sorular önemli olacak, haberiniz olsun. Yani pek çok soruda karşınıza sürekli gelecek soruları yazacağım şimdi bakın.
Şimdi Öklit sorularında D diyorum. Daima BD ile DC'nin oranı ile AB ile AC'nin oranı arasında bir ilişki vardır. Tamam mı? Şimdi o ilişkiyi gösteren bir soru soracağım. Şöyle olsun. AC eşittir 2AC eşittir 3AB olsun, tamam mı? İse BD bölü DC kaçtır? Şimdi size ben BD ile DC'nin oranını verip de AB ile AC'nin oranını sorabilirdim. Veya AB ile AC'nin oranı verip BD ile DC'nin oranını sorabilirim. Bu tarz sorularla karşılaşacaksınız. Ben burada AC ile AB'nin oranını verdim size. Nasıl yapıyorum? AC'ye 3x derim. AC'ye 3x derim. Tamam ama AC deyip buraya. AC'ye 3x derim. AB'ye 2x derim. Sonra BD bölü DC'yi bulacağım. Şimdi bakın ben nasıl yapıyorsam dikkat edin. Tamam mı? Üçgeni bir küçülteyim. Rahat yazayım oraya. Şimdi Öklid'in ikinci kuralı. İkinci kuralı neydi? 2x'in karesi kendi tarafındaki parça yani BD çarpı tabanın tamamı. Bakın tabanın tamamını BC olarak yazmak önemli burada aslında. Buradan ne geldi? 4x kare eşittir BD çarpı BC geldi. Bu 1. 3x'e gelelim. 3x'in karesi yine Öklid'in ikinci kuralı eşittir DC çarpı BC. Buradan ne gelir? 9x kare eşittir DC çarpı BC gelir. Şimdi elde ettiğim şu büyüklükler önemli. Bir bu var. Bir de bu var. Şimdi bizden ne istendi? 4x kare BD bölü DC istendi değil mi? Bunları taraf tarafa bölüyorum. Taraf tarafa böldüğümde dikkat edin. BC'ler gider değil mi? BC'ler gidiyor. BD bölü DC kalır. Zaten bize sorulan da BD bölü DC'ydi. Gördünüz mü? X kareler de gidecek. O zaman ne kalır? 4 bölü 9 eşittir BD bölü DC kalır. Sorulan zaten buydu. Öklit ile ikizkenar üçgen de çok iç içe kullanılacak. İç içe kullanıldığı durumlarda yani önce ikizkenar üçgenin özelliğini biliyor olmanız lazım. İkizkenar üçgenin en önemli özelliği şuydu. Bu bir ikizkenar üçgense bu üçgenimizin tepe noktasıydı.
Tepe noktasından dikme indirdiğimizde taban iki eşit parçaya bölünür. Yani şu iki parça birbirine eşit olur. İkizkenar üçgende bu olay vardır. Bu da Öklit sorularında sıklıkla kullanılır. Nasıl kullanılır? Bir dik üçgenin içine mesela şurada gördüğünüz gibi A, B, A, B, C dik üçgen değil mi? Ben buradan dikme indirecek olursam Öklid'i kullanabilirim ama dikme indirmeyeceğim. Diyeceğim ki AB ile AD eşittir. Tamam. Buraya 4 dedim. Buraya kaç diyelim? 6 diyelim. AB eşittir AD kaçtır diye soruyor. Şimdi bir ikizkenar üçgen gördüğünüzde zaten ilk aklınıza gelmesi gereken tepeden dikme indirmektir. Şimdi ben anlatıyorum ama anlatmadığım yer bir yerde kitapta karşınıza geldi, tamam mı? Ek çizim nasıl yapmanız gerektiğini gösteriyorum burada. Şimdi şunu söylemiştim ben size. Bir ek çizim öğretmiştim. Demiştim ki herhangi bir uzunluk size soruluyorsa şu, değil mi? AB ve AD soruluyor. Bu uzunluk hipotenüsü yapılır demiştim. Bu bakın AB ve AD'yi nasıl hipotenüs yaparsınız? Şuradan dikme indirirsiniz ve şu üçgende gördünüz mü? Oraları hipotenüs yaptım. Bu birincisi. İkinci olarak tuşu var bakın. Yeni bir ek çizim öğreniyoruz. Ek çizimimiz şu. Bir ikizkenar üçgen varsa ikizkenar üçgenin en önemli özelliği nedir? Tepeden inen dikmenin tabanı iki eşit parçaya bölmesi. Bir ikizkenar üçgen gördüğünüzde ilk aklınıza gelmesi gereken şey tepeden dikme indirmek olsun. Çünkü bu ikizkenar üçgenin özelliği her şekli kendi özelliğiyle sorarlar. Şimdi bu soruyla herhangi bir yerde karşılaştınız diyelim. Bakın birinci kural neydi? Bir uzunluk soruluyorsa onu hipotenüs yapardık. Bu bir. İkincisi ne? İkizkenar üçgen gördüğünüzde tepeden dikme indirin. Bu da iki. Zaten ikisi de aynı kapıya çıkıyor. Dolayısıyla bu soruyu gördüğünüz anda, bakın gördüğünüz anda direkt aklınıza gelmesi gereken şey işte bu dikmeyi indirmek olacak. Söylediklerime dikkat ederseniz geometride gayet hızlı olursunuz ve refleksleriniz de oturur. Geometride refleksleriniz de oturması lazım. Taban 6 idi. Tabanı 3'e 3 bölüyorum. Niye? Çünkü bakın benim ikizkenar üçgenim bu. Tamam mı? Tabanı 3'e 3 böldü. O üçgenin tabanı 3'e 3 bölünecek. Sonrasında Öklid'e geçiyor. Benden istenen kısım bu. Şimdi Öklid'e geçince artık buranın bir önemi yok, değil mi? Dik üçgene odaklanmam lazım. Burası da artık 7. Şimdi dik üçgene odaklanın. X'in karesi. Kendi tarafındaki parça çarpı tabanın tamamı.
3 çarpı 10'dan 30, x eşittir karekök 30 gelir. İkizkenar üçgen farklı bir şekilde daha kullanılabilirdi. Yine bu sefer biraz önce dik üçgenin içine ikizkenar üçgen yerleştirdim. Mesela şunu da yapabilirlerdi. İkizkenar üçgenin içine dik üçgen de yerleştirebilirler. Burada gördüğünüz gibi. Bu da son sorumuz olsun. Mesela burası 4 olsun. Burası kaç olsun? 16 olsun. Tamam mı? Yine AB, AC kaçtır? Bunu bulalım. Şimdi burada da bir kere sorulan yerler belli. Tamam mı? Bu sorulan yerleri hipotenüs yapmanız lazım. İlk ek çizim kuralımız. İkinci olarak zaten ikizkenar üçgen varsa tepeden dikme indirirsiniz. Bu da ikinci ek çizim kuralımız değil mi? Hemen tepeden dikme indiriyorum. Tepeden dikme indirdiğimde buraya H diyorum ama bakın benim ikizkenar üçgenimin tabanı BC. BC uzunluğu kaçtır? 20. Tabanı 10'a 10 böleceğim. Yani burası 10 olacak. Sol tarafta 10, buraya 6 kaldı. Şimdi AB AC kaçtır? X. X'i bulacağım. X'i bulacaksam odaklanmam gereken bir tane ikizkenar üçgenim dik üçgenim var. O dik üçgende artık bu. Değil mi? Bu dik üçgene odaklanıyorum. Burada kural ne? X'in karesi. Kendi tarafındaki parça çarpı tabanın tamamı. X eşittir karekök 10 çarpı 16. 16 kök dışına çıkar 4 olarak. 4 kök 10 olur. Öklit'te anlatacaklarım bu kadardı. Zaten en başta söylediğim gibi 3 tane çok basit kuralımız var. Ama bu kuralları mutlaka bir yerlerde kağıtlara yazın. Yani post-it olarak evinizde bir köşede bulunsun. Çünkü unutamazsınız. Unutursanız bunlar olmaz. Yani geometride ilerleyemezsiniz. Öklit'te ve bundan sonra anlatacağım üçgenlerle alakalı bütün konular çok çok önemli olacak. Bu konularda yarım yamalak öğrenirseniz geometride ilerleyemezsiniz. Yani boşu boşuna kendinizi kasmayın. Ya öğrendiğiniz konuları tam öğrenin ya da geometriyle hiç uğraşmayın, tamam mı? Üçgenlerde bu kısımlar çok önemli. Bunu mutlaka post-it'e yazın. Eğer ki geometri yapacağım diyorsanız mutlaka post-it'lere yazın. Masanızın bir köşesinde bulunsun. Bunu hiçbir zaman unutmamalısınız. Tamam mı? Bir sonraki soru şeyde Öklit'le alakalı soru çözümleri yapacağım. Hoşça kalın.